Ünal. Aktardı Volkan. Çevirdi Çaki. Vuruş kaleye, köşeye golü getirdi. Tekrardan Hasan. Sağ kanatta topa sahip Hasan. Şık bir vuruş. Ünal. Tehlikeli nokta. Olası top kaybı golü getirebilir. Soner. Sol kanatta içeriye doğru ortası. Eli beklentisi var. Oyun devam ediyor. Volkan. Taç. Volkan çok güzel sıyrıldı topla birlikte. Volkan ceza sahasında vuruş be. İki. Çaki bıraktı Hasan. Hasan vuruş köşeye. Çaki geriye Alim. Denge kaybı, top hala onda Alim. Güzel pas. İçeriye orta. Geçmedi Mustafa'dan. Dönen top ceza sahasına Volkan. 90 direğinden dön. Hasan uzaklardan direkten döndü, dönen top Volkan. Ceza sahasında bir vuruşta. Aslında Çaki, Hasan vuruş döndü kaleden. Mustafa Sonan düzle aşmayı başardı. Hasan sıfır çizgisinden vuruşu. İleriye doğru Berkay. Güzel bir vuruş Berkay'dan. Bortar ekibi. Taç Bortar'da. Çaki önünü aldı. Çaki çok güzel bir şut ve Coşkun düdük geldi. Vuruşu doğrudan kaleye Coşkun. Fatih. Coşkun baskıda kazandırdı topu takımına. Soner koşusu var. Şutu kaleye inanılmaz. Mustafa taç atışını kullandı. Ceza sahasına doğru Çeki kafayla uzaklaştırıyor. Dönen top Sercan. Soner yerden vuruş. Son anda kalenin müdahalesi. Ardından Alim. Volkan. 5. gol için geliyor Bortar. Volkan vuruşunu yaptı ve 5. Hasan hatalı pas geldi Sercan'dan, Hasan'ın vuruşu. Gelmedi Berkay, atak devam ediyor. Yükseltti içeriye, şık bir vuruş Soner'den. Ceza sahası içerisinde Coşkun döndü, çevirdi içeriye. Sercan kontrol, vuruş, kale karşıladı. Ardından Soner vuruşunu yaptı. Alim yükseltti içeriye. Volkan kafa vuruşu direkten döndü. Sıyrılamadı Coşkun'dan, top kaybı geldi. Coşkun sağına doğru bırakmak istedi. Geçmedi top. Sercan ceza sahasına doğru. İçeriye orta vuruş Berkay'dan geldi ve ardından gol de geliyor. Hasan solayla çok iyi bir gol Hasan. Ortada ekstra performans sergilemek zorunda. Eğer karşılaşmayı önde götürmeyi istiyorlarsa eğer. Soner vuruşunda birinci gol. Güzel bir pas geldi. İçeride boş oyuncular var. Vuruşunda dokunulamadı. İleriye gitmesini söyledi arkadaşlarına. Hasan çok güzel bir pas. Hasan döndü vurdu. Ceza sahasında karambol. Dönen top Coşkun. Şutu kaleye 90 direğinden döndü.